Merhaba arkadaşlar. Şimdi karıştırılan, basit görünen ama aslında karıştırılan bir soruyu, konuyu ele alacağız. According to yapısının kullanımı. Bunu da geçenlerde Reading Analiz grubunda İdris Bey şöyle bir soru sormuş. Demiş ki according to, işte e göre anlamında arkasından isim alıyor sanırım. Cümleye göre anlamını veren bir yapı var mı acaba? Mesela seni ben davet ettiğime göre masrafları ben ödeyeceğim. Şimdi burada İdris Bey'in karşılaştığı, yaşadığı problem aslında pek çok öğrencinin yaşadığı bir hata problem. Bu şekilde according to'yu bu şekilde kullanmak mümkün değil. Neden kullanmak mümkün değil? Çünkü İngilizce'de ve Türkçe'deki kelimeler, kullanımlar birebir örtüşmüyor. Şimdi burada İdris Bey'in söylediği şey doğru. According to, hani biz Türkçe'ye çevirirken bir şeye göre diye kullanıyoruz. Ama burada İdris Bey'in ve pek çok öğrencinin kaçırdığı şey şu. Şu cümlede mesela seni ben davet ettiğime göre masrafları ben ödeyeceğim cümlesinde buradaki göreden kastedilen seni ben davet ettiğim için, hani bu sebeple bir sebep sonuç ilişkisinden bahsediliyor. Ve sebep sonuç ilişkisini İngilizce'de biz according to ile anlatmayız. Şimdi bunu bir inceleyelim. Hani ne şekilde anlatırız, bu cümleyi nasıl yazarız, bir de according to kullanımı nasıldır? Hemen örneklerle bakacağız. Dediğim gibi buradaki büyük hata Türkçe ve İngilizce'deki kelimeleri sanki birbirinin eşdeğeriymiş gibi görmek. Yani her kelimeyi, Türkçedeki bir kelimeyi direkt İngilizceye çevirip Türkçe'de kullandığınız gibi kullanamazsınız. İngilizce'deki her kelimeyi Türkçe'ye çevirip İngilizce'de kullanıldığı gibi kullanamazsınız. Çünkü dillerin farklılıkları vardır. Yani ne diyelim? Bunlar farklı farklı varlıklar. Yani birebir örtüşmüyorlar. Bu tür şeyleri de zaten Reading Akademi'de, pratik İngilizce çeviri eğitiminde ya da diğer okuma ve yazma eğitimlerinde sürekli ele alıyoruz, vurguluyoruz. Çünkü iki dil birbirinden farklı. Hani benzedikleri yerler de var, farklı oldukları yerler de var. Onların nerede benzediğini, nerede farklı olduğunu anlamanın tek yolu da mümkün olduğunca çok okuyup karşılaştırma yapabilmek. Şimdi burada ilk cümlede bir şeye göre, hani mesela ben şunu dedim, şuna göre, buna göre anlamında, halama göre, babama göre, uzmanlara göre anlamındaki göre kullanımı bakın. According to experts, global warming is a threat to our future. Hani uzmanlara göre, tam bizim Türkçedeki şuna göre, buna göre ifadesi. Küresel ısınma nedir? Geleceğimiz için bir tehdittir. Is a threat to our future. Ama bir şeyden dolayı, şöyle olduğu için, böyle olduğu için diyeceksek o zaman hani bir bağlaç, o bağlantıyı kullanmak için, katmak için since ya da as kullanabiliriz. Şundan dolayı, bundan dolayı. Mesela since you're late ya da as you're late. Hani sen geç kaldığın için, sen geç kaldığından dolayı Ne yapamıyoruz? We cannot let you enter the building. Hani senin binaya girmene biz izin veremeyiz. Burada let izin vermek anlamında fiil olarak. Sen geç kaldığından dolayı hani binaya girmene izin veremeyiz. Şimdi ilk başta İdris Bey'in sorduğu soruya bakacak olursak, hani seni ben davet ettiğime göre, yani seni ben davet ettiğim için masrafları ben ödeyeceğim. Şimdi ben bunu İngilizce'de yazacak olursam direkt şöyle derdim. Since I invited you, I'll pay the bill. Şimdi burada diyeceksiniz ki direkt masraflar falan filan yazmamış. I will pay the expenses da denilebilir. Direkt masraf kelimesini kastediyorsunuz ama mesela yemeğe gitmiştir, faturayı ya da hesabı biri ödeyecektir. Direkt to pay the bill anlamında, hani faturayı oradaki masrafı ödemek anlamında. Ama illa birebir çevirmek istiyorsanız I will pay the expenses mesela. Direkt kelimesi expenses gibi de denilebilir. Ama bakın burada according to ile demedim, since dedim ya da as I invited you ya da since daha yaygın görürüz bu bağlamda. Since I invited you, hani ben seni davet ettiğimden dolayı, bundan dolayı I'll pay the bills. Hani faturaları, işte masrafı ben ödeyeceğim. Dediğim gibi bu tarz problemleri sık sık görüyoruz. Bunun da temelinde direkt Türkçedeki bir ifadeyi alıp sanki İngilizce'de birebir kullanabilirmişiz gibi düşünmek yatıyor. Ya da İngilizce'deki bir ifadeyi direkt alıp Türkçe'de istediğiniz gibi kullanamazsınız. Çünkü bunlar farklı dünyalar. Hani benzer oldukları yerler de var, farklı oldukları yerler de var. Evet, böylece bu dersin sonuna geldik. Bu seride, özellikle İngilizce sorular serisinde farklı farklı kısa pratik soruları cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hüseyin Demirtaş'la İngilizce kanalına abone değilseniz abone olun. Bir sonraki derste görüşelim.